yirmi dört Ocak Çarşamba sabahından herkese günaydın. Öncelikle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi Trive Yatırım Güne Başlarken serisine göz atalım. Fed eski başkanı James Bullard, Fed'in enflasyon yüzde ikiye ulaşmadan önce potansiyel olarak Mart ayında faiz oranlarını düşürmeye başlayabileceğini öngördü. Wells Fargo, iki bin yirmi dört yılına ilişkin Uluslararası Ekonomik Görünüm raporunda kurlara ilişkin analizler yaptı. Bankanın dolar T L'nin iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinden itibaren gerileyeceği görüşünde, J P Morgan, yirmi dokuz Ocak'ta başlayacak olan dördüncü çeyrek bilanço sezonuna temkinli yaklaştıklarını ve Akbank, Garanti B B V A, İş Bankası ile Yapı Kredi'yi negatif katalizör izleme listesine aldıklarını bildirdi. E-ticaret devi eBay incorporated yaklaşık bir bin pozisyonu ya da mevcut iş gücünün tahmini yüzde dokuzunu azaltacağını açıkladı. Japonya'da tahvillerdeki satışlarla birlikte artan getiri oranları faiz beklentilerinin de artmasına neden oluyor. Japonya Merkez Bankası para politikası beyanatı ve Başkan Ueda'nın konuşması sonrasında on yıllık tahvil getirisi yüzde on bir yükselişle yüzde sıfır virgül yetmiş bire ulaştı. Yarın Merkez Bankası'nın faiz kararını takip edeceğiz. Herkese iyi günler dilerim.